Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olan bir şahsın terör örgütüne doğrudan katılması üzerine yapılması gereken ilk iş, bu kadının milletvekilliğinin derhal düşürülmesidir. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde terörist ve terör örgütü sempatizanı görmek, seslerini duymak, aynı havayı teneffüs etmek istemiyoruz. Bir tarafta milletvekili maaşı alıp, diğer tarafta terör kamplarına kaçmak hainliktir. Sayın Kılıçdaroğlu, neyi bekliyorsun? Neden susuyorsun? Haydi bunu da eleştir. Mertsen bu rezalete de tepki göster. Sadece dokunulmazlığı kaldırılmış bir milletvekilinin P K K Y P K arasına ne aradığını, ne yaptığını, Suriye'ye nasıl geçtiğini adamsan üstüne git. Bu vatanın ekmeğini yiyip devletten maaş alanların düşman saflarına irtica etmeleri, buna destek verilmesi, bu kepazeliğe göz yumulması şerefsizlik değildir de nedir? Siyasi dolandırıcılığın, siyaset kalpazanlığının hakim olduğu bir düzende gerçeği aykırmak, maskeleri indirmek iftihar edeceğimiz ülkücü bir erdemdir. Islanmışın yağmurdan pervası olmaz. İhanetin milli duruşun karşısında ayakta kalması söz konusu olamaz. Türkiye işin aslında siyaset vasıtasıyla çok ciddi bir tehdit altındadır. Tehdidin adı Zillet İttifakı'dır. Tehdidin bileşenleri C H P, İ P, H D P ve diğer vagon partilerdir.